Arkadaşım hoş geldin. Yeni nesil zorlu bir problemle beraberiz. Bu son yıllara baktığımızda onun üzerinde problem sorulmakta ve problemlerin bir kısmı özel yetenek problemi dediğimiz herhangi bir kalıba sığmayan problemlerden çıkmakta. Sadece karışım, sadece yüzde kar zarar şeklinde ayıramayacağımız sorular, problemler türetilmekte. Güzel bir problem bulduk bir denemede, onu sizlerle paylaşmak isteriz. Yandaki 4 haneden oluşan bir kilometre sayıcı gösterilmiştir. Bu sayaç ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Harekete başlamadan önce bütün bölümlerde sayaç 0 göstermektedir. Dördüncü bölme şurası. Aracın yaptığı her kilometre sonunda 1 artmaktadır. Ve 5'ten sonra sıfırlanıp ikinci bölmedeki rakamı 1 arttırmaktadır. Yani bu 5'e kadar ilerliyor. Bu 5 olduğunda tekrardan 0'a dönerken yandaki 3. bölümü bir sayı arttırmaktadır. Devam edelim. Aynı durum 3. bölgede 4'ü, 2. bölgede 3'ü gösterdiğinde tekrar etmektedir. O zaman burada en fazla 5, 5, 3. bölmede 4, 2. bölmede 3'ü göstermektedir. En fazla gösterdiği sayıları yazıyorum. Devam. 1. bölmede en fazla 3 rakamını göstermektedir. Onu da yazdık. Örneğin araç 45 kilometre gidince sayaçta 0,123 yazmaktadır. Şimdi buradaki sayılara baktığımda 0,123 yazdığında 45 kilometre. Tamam. Buna göre sayaçta 3210 gösterdiğinde kaç kilometre gitmiştir? Şimdi burada ne yapmam gerekir? İlk önce şunu bir deneyip sağlamam, ondan sonra bunu da uygulamam çok daha rahat olacaktır. Şimdi şuraya baktığımda buradan başlıyoruz. İlk burası hareket edecek. Ne yazıyor burada? 0 yazıyor. 0'dan sonra 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi taban aritmetiğini bildiğimiz için biz eskiler bunu çözmek için biraz daha kolay fırsatları yakalayabiliriz. Nedir? Burada 0, 1, 2, 3, 4, 5 dediğimde 6 rakam olduğunu biliyorum. 6'da bir tekrar edecek bu. Önemli. 5'e kadar yanıyor ama 5 ile 1 değil 0 da dahil olduğu için 6'da 1 tekrar edecektir. Ondan dolayı altına 6 yazdım. Daha sonra bu 4'e kadar olacak. 0 da dahil olacağı için 0, 1, 2, 3, 4.
5 tane rakam yazıyor olacak. Burada benzer şekilde 4. Burada da 0 da olacağı için 4'te 1 tekrar edecek. Şunu denersek 0, 123. Ne yapacağım? Bak, bu 1'e dönmesi için bu kaç kere kaç sayı atması gerekiyor? 5 sayı atması gerekiyor. O zaman bununla bunu çarpıyorum. 1 çarpı 5. Kaç geldi? 5. Burada bir de 2 var. Bu 5 kere dönmesi gerekir. Bir de 2 kez daha dönmüş. O zaman 2 de ekliyorum, 7 kez. Bunun 7 kere rakam atlatması için bunun kaç kere dönmesi gerekir dediğimde bu sefer de 7 ile 6'yı çarpıyorum. Kaç yaptı? 42. Bu 3 daha dönmüş. 42 dönmesi gerekir. Bir daha 3 dönmesi gerekir. 3'ü de ekliyorum. Cevap 45. 45 mi? Evet, 45 kilometre gidince bu yanmaktadır. Ne yapıyorum? Bununla çaprazındakini çarpıyorum. Çıkan sayıyı bunu ekliyorum. Daha sonra yine çaprazındakini de çarpıp üstündekini ekliyorum. Sistem bu. O halde artık sorumuzun çözümüne geçelim. 3 yazalım ilk önce. 3, 2, 1, 0. Bunlar gösterge. Şimdi bu 5'te 1 tekrar ediyordu. Altına 6 yazdım. Bak şuradakileri yazıyorum. Bununkine 5 yazdım. Bununkine 4, bununkine de 4. Şimdi şuradan başlıyorum. Buradan başlıyorum. 3. Bunun 3 rakam arttırabilmesi için bunun her seferinde 4 kez döneceği için çarpıyorum. 3 çarpı 4 12. 12 kez bunun rakam atlatması gerekiyor. 2 daha atlatmış. 2'yi de ekliyorum hemen 14. Şimdi buraya geldik, 14 yazdık. Bununla bunu çarptım 12. 2 daha 14. Bu tamam. Şimdi bununla çarpıyorum. 14 çarpı 5 kaçtır? 70. 70. Bir de burada var. Artı 1 ekliyorum. 71. O zaman bunun üzerinde 71 yazdım. Devam edersem. Şimdi bunun 71 sayı atlaması için bunun kaç kez dönmesi gerekir dediğimde 71 ile 6'yı çarpıyorum. Kaç yapar? 426. Burada kaç var? 0 var. 0 da eklemek demek yani 426 kilometre gitmiştir arkadaşlar. Basamak kavramı konusundan sonra gelen taban aritmetiği konusunu bildiğimizde bunu çözmek biraz daha rahat olabiliyor ama eğer ki taban aritmetiğinde sıkıntı görmemiş olabilirsiniz büyük ihtimalle sizler. Bu şekilde yapmamız gerekiyor. Burada 5'e kadar rakamlar yazıyor ama 6 tane rakam yazıyor. 0 dahil olmak üzere. Ondan dolayı altına 6 yazdık. Buna çok çok dikkat edin arkadaşlar. Bundan dolayı zorlu bir sorudur. Çıkar mı? Çıkma ihtimali, buna benzer bir kurgu yapmaları normal. Buna benzer sorularınız varsa bekliyoruz. Sizler için onları da değerlendirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.